Merhaba arkadaşlar, bomba gibi bir videoyla karşınızdayım. Anderson Talisca çok isteyen var. Bu oyuncuyu nasıl alırız? Hemen göstereceğim. Şu an müzayedede görünüyor. Hemen bu şekilde müzayedeye giriyoruz arkadaşlar. Müzayede listesi diyoruz. Ve şu an bakıyoruz. Şu an oynadığı takım Çin'in Guangzhou Evergrande takımında oynuyor Anderson Talisca. 4 yıldızlı görüyorsunuz. Buna tıklıyoruz. 17 dakika sonra müzayede bitiyor. Mevcut oyuncular diyelim. İşte görüyorsunuz Anderson Talisca burada. Sağ açık olarak görünüyor. Nasıl alırız? Bu kulübü alacağız öncelikle. Tekrar göstereyim. Şurada yazıyor Guangzhou Evergrande. Bunu alacağız öncelikle teklif verip müzayedeyi kazanacağız. Daha sonra bu takımda Brezilyalı 3 tane oyuncu var. Bu takımda 3 tane Brezilyalı oyuncu var. Brezilya milli takımını alacağız. Ve en sonda sağ açık özelliğini alacağız. Sağ açık Brezilya ve bu takımı alacağız. Üçünü birleştirdiğimiz zaman yetenek avcısından Anderson Talisca'yı bize verecek. Tabii ki bu aldıklarımızın hepsi 4 yıldızlı olacak müzayededeki. 4 yıldızlı en az. Çünkü altın top olduğu için arkadaşlar. Bu şekilde Talisca'yı alabilirsiniz. Çok felaket bir sol ayağı var. Muhteşem bir oyuncu. Oyunda da öyle gerçekten. Çok faydasını göreceksiniz. Takip edip beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. İyi günler.